Evet girllerim, size bile bile çok güzel bir sürpriz yaptım. No pet istiyor ama bu oda için. Şimdi evet, üniversitenin yurdunda bir aylık kalacağız. O oda için geçerli. Biz başka bir odada kalacağız bu yüzden. Ay kediciğim. Gel işte biz burada kalacağız. Hangi yatakta kalacağız? Şu üst yatak. <gasps> Üst yatak. Bir an. Bir, iki, ikiyim sanırım ben. Evet. Ay. Evet, ikisim. Telefon alayım. Bakayım, gezineyim buralarda. Kediciğim gel sen de. Dur bir dakika. Arkadaş o sana üniversite yurdunu sıkılırlarsa diye bir bahçesi var. Orayı gezdirebilirim. Tamam. Gezdir. Beni getirdiğin yer burası mı? Evet. Bakayım. Gezineyim. Burası çöplük olmasın? Evet, çöplük ve ben buradan senin kıyafetinin aynısını bulacağım. Wow. Benimle aynı olmak istiyorsan senin bu üniversite yurdunun yakınlarında bir kuaför olduğunu duydum. Yarın ona götürebilirim. Wow, lütfen. Tamam. Evet girllerim, geldik. Bakın. Biz bayağı iyi anlaşmaya başladık. Evet. Ve şu an yurttayız. Böyle sohbet ediyoruz. Evet girllerim, ikimiz için söylemiş bu yemeği. Evet, önceden ya arkadaş oluruz diye. Evet, ben söylemiştim. Açalım. Wow, bu yemek çok iyiymiş. Üf, sen gibi olmak en iyisi. Aa, şehir meydanına geldik. Evet, ben buralarda kaç yıl yaşadım. Wow. Şuradan yemek isteyelim. Bence. Tamam. Merhaba, ne isterdiniz? Hiç fikrim yok. Ne var?
Bu arada bu masadaki yenmemiş sizin dükkanınızın şeyi. Tamam, hemen alıyorum. Ne isterdiniz? Zaten sadece o makarna şeyinden var. Ben bir makarna eve götüreceğim. Tamam. Şu şekilde. Buyurun.
Tamam, gidelim. Bence ben kameraya kafama mı bıraksam? Yardım et, ben çekerim. Tamam, thank you. Gidelim. Orada sahipsiz bir dükkan var. Alalım.
Orası sahipsiz değil bir kere. Siz pizzacının dükkanı değil misiniz? Hayır. Yardım. Ben buranın yardımcısıyım. Tamam, fazla uzatmayalım. Biz bu tatlıdan, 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 bu ikisinden, bu tatlıdan, bu tatlıdan ve bu tatlıdan alacağız. Tamam. İşte ben bazen kendimin konuştuğumu belli etmeyi unutuyorum. Her neyse. Bu tatlı da vardı. Yok, bu tatlı yoktu. Bu tatlı vardı. Bu tatlı vardı. Sonra bu tatlı vardı. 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 Aa, bu tatlı vardı. Hanımefendi, bu kadar. Sığdırabildim. Tamam.
Ben size şey yapayım. Şey nedir onun adı? Paket yapayım. Durun. Buyurun. Teşekkürler. Teşekkürler. Hii, muhteşem gözüküyor ama oradan yememeliyiz bence. Aa, buraya gelelim. Ve bu dükkanın sahibi benim. Ben bu dükkanın sahibini araştırmıştım. Aa, o değişti.
Restoranın sahibi değişti. Tamam, ben bir tane sushi alacağım. Bayılırım. Ah, olamaz. Yoğurdum belli saat geçecek. Çabuk telefonumla beraber paket yapayım. Aa, şunları paket yapalım. Aa, paket, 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 paket. Ay güne. O kadar koşmasaydık buraya gelmezdik. Verir misin? Hem ben götürürüm. Wow. Burada kalacağız herhalde uzun bir süre. Çünkü kapılar kilitli.
Evet, şimdi biraz kimya yapıp bu kilidi açmayı deneyeceğim. Şu kabı alıyorum. Aa, işte bu kaba kimya doldu. Sana da dolduralım. Tamam. Wow. Sen gel bakayım. Ben buranın yardımcısıyım. Şimdi bizim buradan kaçmamıza yardımcı ol. Tamam, şu iksirle kaçabilirsiniz. Yok artık, o ses neydi? Her neyse. Olsun, şuna birleştirelim. Deneyelim. Sesi duydun mu? Evet. Hemen geçelim. Evet, kilit açılmış.
Burada döndük ama 2 dakika kaldı o saatin geçmesine. Geldik.
Ve ayrıca hepinize bay bay görlerim. Nerede şu?